Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft günlüklerinden Çağatay. Bugün Minecraft Survival'a başladık. Tabi diğer map'i ben sildim yanlışlıkla arkadaşlar. Abi çok kastı lan, niye acaba? Dur ayarları düşürdüm aslında. Aa bir de normal. Allah Allah. Niye kasıyor şimdi? Şok oldum. Ağlamak istiyorum. Ney bulutlar? En az indireyim abi, ne yapayım artık? Kasmasını istemiyorum arkadaşlar, öyle gözükmesini istemiyorum yani, o kadar düşünceli bir çocuk oldum. De sen neredesin? Hep ezik insanımın. Ağaç yok lan, ağaç yok lan. Ah tavuk, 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 tavuk. Sen ağaç bul, ben yemekleri bulurum. Da kasmasa. Bir de kasmasa, bir de kasmasa, bir de ka... Aa ağaç buldum, ağaç buldum, ağaç buldum. Ağaç buldum diyorum sana. Sen hala niye kafasını yaşıyorsun? Ya bir domuzu kesemedim ya. Ne oldu? Gö Nereden pis olduğunu görüyorum mal. Lan nasıl pis olacak ya? Kafa iyicene yemişsin. Gör nasıl pis o. Yemişsin işte, yemişsin. Suyu içtin mi oğlum sen? İçmiş zeytinyağı yani. E ne olacak tabii, video çekeceğiz. Kaç günden beri çekmiyoruz. Çekeceğiz tabii. Zaten yıl. Ah, salladım pardon. Abi biz hala normal. Normal alayım ben ayarları, tamamdır. Bir tane map çekecektik. Bunun yüzünden çekemedik. bir nokta dört ikiyi de üşendik yapmaya. Aynen, zor bir şey yoktu, üşengeçliğimiz işte. Ne yapsak? Gençliğimizi affet. Ne? Ne diyorsun oğlum sen? Ne? Ben yaparım lan. Ben yaparım. Ben birinciyim oğlum. Hayatım katman kayası oldu benim. De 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 de. Ne yaratıcılığı be. Ben kaç kere gördüm katman kayasını yüz yüze. De sen ağaç kesiyor musun? on beş tane yeter mi ya? Kes ya. Kes sesini ya. Burayı gör, ağaç dolu.
Önceden de. Önceden de vardı lan. yirmiye ulaştık, yirmiden çıkmıyor hacı. Çıkmıyor artık. Ne? Terbiyesiz. Ahlaksız. Bak burada babana ağaç kestirtiyorsun. Ayıp işler. O senin işlerin. Şimdi hemen bir İ D P benim verdiğim skill değil mi lan önceden sana? Ne iş? Dingil çocuksun ya. Ne dingilsin. Niye verdin çocuğa şimdi? Caner görse ne diyecek? Evet. Ne diyorsun? Yerler mi? Üf, yalana bak arkadaşlar. İnanmayın, inanmayın. Full sallıyordur. Nerede? Neredesin oğlum? Ben seni göremiyorum. Ya üf abi, ağaç kesiyorum burada, hiç uğraşamam. Ya niye geleceğim ya? Niye geleceğim? Ya sen ben ışın o zaman uğraşamam diyeceğim. İsmin uzun abi, ne yapayım? İnsanımına Knight yazana kadar aklım çıkıyor ya. Ya bir git işine, üşeniyorum diyelim sonra. Ay, hava hava abi, ne yapacaksın havayı? Hava mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne bileyim ben ya. Unuttum. Oh arkadaşlar. Oh. Haydi haydi. Haydi haydi. Yeşil yok gökyüzü ne Allah'ım ya. Ne lan o yeşil gökyüzü? Öyle bir gö... İnanmıyorum lan. Gece oluyor lan. Yoksa yo, yo gece olmuyor. Aa elma, elma abi, sepliklere gel. Elmaya gel, elmaya, elmaya. Ay, hayatımda ilk defa elma görüyorum. Açlıktan çıktım ben. Yoksulluktan çıktım. Elma. Üf abi ya. Üf ya. Üf ya. Şimdi iki saat. In. Son. Knikete. Oyuncu bulamıyor. İsmi yanlış yazdım. Bak işte ya. Bak görüyorsun değil mi? Insom. Nerede yanlış yaptı? Ya. Hani lan? Abi nasıl sallıyorsun ya? Texture pack'tir o. Texture pack. Mal.
Ha, arada bir öyle bir şeyler oluyordur ya, ne bileyim. He bak benim baltam var. Senin daha o da yok. Ben daha ev yapayım mı? Benim ev taktiğini biliyorsun zaten. Yerin altı. Ya abi ya ilk ev bir şey olmaz. Ben hemen yerin altına yapıyorum. Ya abi uğraşamayız şimdi ağaç kesmez. Ben uğraşmayı sevmiyorum çocuk. Uğraşamam. Adamımla yapmam. Ben başladım bile yapmaya. Ya üf, şimdilik yeraltı. Evet arkadaşlar, yeraltı evimi de göstermiş olacağım size. Ha, aynen. Biz normal multiplayer'a bağladık işi. Ay tövbe, items'ı da yüklemeye üşendim bugün. Ne üşeniyorum abi, her şey üşeniyorum bugün ya. Bilmiyorum, kontrol etmek lazım. <gasps> yedi dakika olmuş. yedi dakika olmuş. Artık sınırsız ya, sorun yok. Çagatoy sıçar ağzınıza, varar ağzınızı, yüzünüzü dağıtır, ağzınızı patlatır, ağzınıza sıçar. Çagatoy. Ya önümden çık lan. Ya önümden çıktı şuraya. Ya tövbe estağfurullah. Ver odun ya, ya, ya da var la bu, bunlarla yap bakayım. Bunlarla bunları pişireceksin, bunları da yakacaksın. Bilmiyorsun abi, sen eziksin. Eee kabullendi. Ya yürü ya, senin daha iyi biliyor. Çüş lan, bir ay oldu. Ne oldu, ben senden daha çabuk. Ya ne yapıyorsun lan? Üf, ne iki gün ulan yuh. Sallama o kadar da. Üç yıl falan oldu işte. <laughs> Bunu da ben sallayayım. Hep sen mi sallayacaksın lan? Sen körsün abi. Ben parlaklığı açmadım mı? Ben ne? Being being. Parlaklık bir de yüzde yüzde hala çok karanlık. Aa demir. Nah kazarsın sen onunla. Nah kazarsın. Alt taştan yap pickaxe kas lan. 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 Bana kürek yapsana. Kürek yapsana bana. Ben diyorum. <laughs> Ağlama. Bayram bitti, ağlama.
Nah veririm. <laughs> Senin bir de sesin çıkmıyor, bir de o var ya. Boşu boşuna konuşmuş gibi oluyorsun şu an. Parlaklığı aç. Göremezsin etrafını. Sen körsün ya. Bir git abi, ben bebekliğimden beri takıyorum. Neyin kafasını yaşıyorsun sen? Kör deme lan. Babam döver seni. Sıçar senin ağzına. Osurur senin suratına. De chest yap. Chest, sen ne yapıyorsun burada ya? Bir tane demir unutmuş kör. Bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne? Ay pardon. Biraz daha mı büyütelim ya? Büyütelim. Büyüteceğim lan ben küçük. Sen yatağı nereden buldun? Oh, oh. Ne vuruyor? Kim vuruyor lan? Yemek vuruyormuş. Anam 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 anam. Çabuk şunu ye, çabuk şunu ye, çabuk şunu ye. Oh. Çabuk şunu al, çabuk şunları al, çabuk şunları al. Buna onları yakacağım, daha önemli. Al sana bir tane. <laughs> De yap şunları, kas sıçacağım ağzına, evin modelini bozma. En güzel ev ya- yapma yöntemi budur hacı. Oyuna ilk başlayanlar için. Yapıyorsanız böyle yapacaksınız, hiçbir sikim olmayacak size. Biz eve daha kapı kapı yapsana oğlum sen. Kapı yapmayı bilmiyor ezik ya. <laughs> Arkadaşlar ben buna kapı yapmayı öğrettim. He. Daha taşla taşı yap yapmaya çalıştığını gördüm lan ben senin. Ay pardon. Taşla kapı yapmaya çalıştığını gördük. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Ne ne ne? Tüh. Kapı açık, içeri bir creeper girecek. Sonra ebemizi belli. Aa et. Açız abi biz. Al şunları git pişir. Bak vurma lan, vurma. Kafa atarım. Bu da artık bizim artık efsanemiz falan olur. Efsanevi yataklar.
Hu, uçarak bineceğim, bekle. <laughs> Bir de ben de deneyeceğim. Aa, ben de buga girdim. Lan. Ne oldu lan? Tabii ben buga girin. Hayır. Bir bakmam lazım. Kaç dakikada? Ha, bilgisayardan da biz nah bitiririz videoyu. Nah bitiririz videoyu. Ben kesmeyi de bilmiyorum şu an. Nasıl keseceğiz buraları? Daha videoyu kesmedik diyoruz arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere dedi ya. Ne single? Ah, girdim yatağın içindeyim şu anda, bir bug oldu, görmen lazım. Niye I P vereyim, dur. I P vereyim. Vereceğim lan, dur bekle. Şu anda video şu anda videoda olduğumuzu, şu I P'leri görmeyin arkadaşlar, sakın bakmayın, ayıp. Ay, mikrofonu düşürdüm. Sadece şunu değiştir. Sadece şunu değiştireceksin. Sadece şu. Sadece onu değiştir gel. Bug'umu görmen lazım. <laughs> Ne güzel yatağın içindeyim şu an. Sen de olacaksın ha o bug'u. Şu anda seni de göreceğiz. Hayır ama bu değişik bug. Bu sefer daha değişik bir bak. Ay ay yanlış oldu. Ama arka... Aa, bura nere? <gasps> Bu arkadaşlar, bu evi görmediniz. Bu bizim eski map'ten kalan bir ev. Duvarın içinde mi? Duvarın içinde nasıl bu? Sen nerede doğdun? Sen iş arkadaşlar bir de eski map'i göstereyim size, bitireyim videoyu. Biz bunu sik gibi yaptık. Sonra böyle bir creeper creeper falan patladı gördüğünüz gibi. Yani biz hiç hile yapmadık burada yaparken. Ben hep evleri böyle yaparım. Sen nereye geliyorsun abi ya? Ayıp lan. Hadi videoyu bitireyim arkadaşlar burada. Herkese bay bay. Ma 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 ma.